Öğretmenlerim merhaba. Bu dersimizde birlikte vektörlerin soru çözümünü yapacağız. Ee, şunu yapmanızı tavsiye ederim. İlk başta burayı indirip daha sonra buranın üzerinden takip ederseniz, e, o şekilde yaparsanız daha iyi olur. Çünkü e, mesela birinci soru hani alan yetmez diye ben en alt kısımdan başlayacağım çözümler diye. Onun için hani e, öncelikle indirirseniz yanınızda bulunsun. Sonra soru çözümüne bakarak ya da kendiniz çözerek devam edebilirsiniz hocalarım. O zaman birinci soruyla bir başlamış olalım. Şöyle aşağı iniyorum. Dediğim gibi aşağıdan başlayacağım. Çözümler diyeyim şuraya da. Çözümler. Ve bir. Birinci soru demiş ki e, burada yapacağımız şey A K bölü üç kök iki bölü üç demiş. Vektörü birim vektör olduğuna göre K kaçtır diye bize sormuş. O zaman burada şöyle başlayabilirim hocalarım. Şimdi birim vektör olduğuna göre bir kere bir sıfırdı değil mi birim vektör? E bir ile gösteriyordum ben. bire sıfır şeklinde yaz-, yazıyordum. Ee, burada da K bölü üçe kök iki bölü üç burada birim vektör olduğuna göre demiş. O zaman bunların karelerini aldığımda zaten bire eşit. Diğerlerinin de karesini alıp karekökünü alıyorum. Yani ne geldi karelerinin karekökü? K kare bölü dokuz artı iki bölü dokuz eşittir bir. Burada içler dışlar yaptım. bir eşittir K kare bölü iki bölü K kare artı iki bölü dokuzdan K kare, hatta K da buradan artı eksi kök yedi olarak bulunmuş oldu değerli hocalarım. Dediğim gibi birim vektör olduğu için direkt bir sıfırın karesini, daha doğrusu aldığımızda uzaklığını zaten gene bir geliyor. İkinci soruya geldik. İkinci soruda da demiş ki bize A dokuza kök dokuz vektörü ile zıt yönlü birim vektör nedir demiş. Zıt yönlü birim vektör. E, o zaman biz bunu şöyle bulmaz mıyız hocalarım? E, bir kere biz bunu yaparken şundan bahsediyorduk. E, önce bu noktaları yazıyordum ben. Daha sonra bunlara bölü uzaklıklarını yazıyordum. Yani ne demek bu? Noktalarım kaça kaçtı? dokuza kök on dokuz. E o zaman A vektörünü yazacak olursam uzunluğunu dokuzun karesi seksen bir, kök on dokuzun on dokuz, kök içinde tabi bu. Buradan da yüzden on mu çıktı? O zaman zıt yönlü sorduğu için, zıt yönlü birim vektörü sorduğu için eksi dokuz bölü ona eksi kök on dokuz bölü on şeklinde de yapabilirim.
üç diyorum. Ne demiş soruda? Demiş ki e, ikiye aslında şöyle A vektörünü ikiye bir, B vektörünü bire eksi üç olarak vermiş normal şartlarda. Ama bir vektör tarzında göstermiş. O zaman biz bunu şöyle yapabiliriz değerli hocalarım. A diyorum. A'yı yazıyorum. ikiye bir. B'yi yazıyorum. B de bire eksi üç olarak yazabiliyorum. Birim vektör olduğu için bunlar. Ve soruda da neyi sormuş? iki A eksi B'nin uzaklığını sormuş. E o zaman yapalım. iki A, iki A eksi B. Ne geldi buradan? dört eksi bir virgül iki artı üç geldi değil mi? iki katı ve bir çıkardım ilk başta. Sonra iki katını aldım. iki eksi üç çıkardım da artı üç oldu. Buradan da üçe beş geldi. Bunun uzaklığını soruyor daha doğrusu. Şöyle uzunluk daha doğrusu. üçün karesi artı beşin karesinden de kök otuz dört olarak bulunmuş oldu. Geliyorum dördüncü soruya. Rahat anlaşılıyor değil mi hocalarım? Hani olabildiğince açıklamaya çalışıyorum sizlere. Ee, dördüncü soru, vektörleri lineer bağımlı olduğuna göre K kaçtır? Lineer bağımlılık. Lineer bağımlı olduğunda e, burada şunu yapabiliyordum. Direkt oranlayabiliyordum değil mi aslında? Ha, biz burada şunu da yapabiliyorduk. Ee, nasıl söyleyeyim? Ha, determinantını yazıyordum. Eşittir sıfır yaparak da bulabiliyorduk. Ya da oranlıyorduk ki ben oranlamanızı tavsiye ederim. O zaman dördüncü soruyu kime kime oranlayacağım? A eksi altıya K artı bir, B ikiye üç. O zaman eksi altının eksi altının ikiye oranı K artı birin de üçe oranına eşit. Buradan içler dışlar yaptım. Eksi on sekiz karşı aldım. Kaç geldi? Ee, üç, dokuz, K'da eksi on geldi. Bu şekilde bulabilirim. Dediğim gibi determinantını sıfır eşitleyerek de bulabilirsiniz. Gayet rahat zaten. Sıkıntı çıkarmaz o da bize. Beşinci soru diyorum. Beşinci soruda demiş ki A altı birimmiş. A çarpı B on iki ve A ile B arasındaki açı altmış derece olduğuna göre. He, burada açı sorusu. Aradaki açı. Biz aradaki açıyı yaparken şöyle yapıyorduk. Kosinüs alfa eşittir A çarpı B. Bir de bunların normlarını ya da uzunluklarını buluyorduk. Bu şekilde yapıyorduk. E, kosinüs altmış, sinüs otuz yani bir bölü iki aynı şey. E, o da eşittir. A çarpı B'yi on iki vermiş bana. A'nın uzunluğunu altı vermiş ve B'ninkini bilmiyorum. İçler dışlar yaptım. A da buradan dört olarak bulunmuş oldu. Ve geliyorum altıncı soruya.
Altıncı soruda da dik koordinat sisteminde A noktasını vermiş. Vektöründe M değerler için A vektörünün uç noktasını çizdiği eğrinin denklem, denklemi nedir demiş. Güzel bir soru olmuş. Şimdi burada öncelikle hocalarım x kısmını ben alacak olursam x dediğim şey iki eksi m değil mi? Birincisi x'ti çünkü ikincisi de y'ydi biliyorsunuz ki. O zaman ben x'i yazacak olursam şöyle yazarım. X eşittir iki eksi m yazarım. Hatta m'yi yalnız bırakırım. M de buradan iki eksi x gelir. Gayet güzel. Y de ikinci kısım. Y eşittir m kare eksi dört aslında parametreli yazmış burada. Y de eşittir. Ee, ne geldi? E, m'yi götürüp de yerine de koyalım hatta. iki eksi x'in karesi eksi dört. Hadi bir de açılım yapalım. E, dört eksi dört x artı x kare eksi dört. dörtler de gidecek burada. Y'de ne gelecek? X kare eksi dört x. Demek ki uç noktasını çizdiği eğrinin denkleminde bu şekilde bulmuş olduk. Geliyorum yedinci soruya. A iki eksi bir, B bire üç, C'de dörde eksi vektörleri verilmiş. C vektörünün A ve B vektörünün lineer bileşimi olarak yazılımı nedir diye sorulmuş. Ya hocalarım burada artık şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tabii ki götürüp yerine koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, şöyle bir e, sağlayacak olan acaba kim var? Ee, bir bakalım. C vektörün A ve B vektörünün lineer bileşimi olarak demiş. Ee, sanki hocalarım e, zaten dediğim gibi elinizde ön, önünüzde açıktır. Sanki D gibi duruyor. Çünkü C vektörü burada zaten e, dörde iki. Bir bakayım. Kontrol etmek istiyorum bir. dörde iki eşit mi acaba? iki çarpı A. iki çarpı iki virgül eksi bir. E, buradan geliyor mu? Pardon, şurası eksi ikiymiş. Heh. Evet, buradan da dörde eksi iki bulunmuş oldu. Evet, götürüp yerine koyduğunuzda zaten bunlar da e, sağlayacaktır. Hemen hızlıca bulabilirsiniz. Dediğim gibi yerine koyun sadece. Geldim sekizinci soruya. sekizinci soruda ne diyor bize? A B C üçgeninde e, A açısı doksan dereceden küçükmüş. A C'de altı olduğuna göre, A C'de altı, A B'de beş olduğuna göre ve sin A'da üç bölü beş olduğuna göre A B artı A C'nin karesi nedir diye burada bize söylemiş. Burada şöyle bir şey yapabilirim şimdi. Sinüs A'yı zaten adam bana vermiş. Sinüs A neymiş? üç bölü beşmiş. Sinüs A eşittir üç bölü beş. Tamam. Üçgen çizdiğimde kosinüs A'yı da dört bölü beş olarak bulabilirim.
Bu da cepte. Şimdi kosinüsü niye kullandım? Çünkü bakın A B artı A C'nin karesini açtığımda eşittir diyorum. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki çarpı A B çarpı A C, bir de kosinüs A'yı kullanmamız gerekiyor. A açısı ortak olduğundan dolayı. Bunu unutmuyorduk. Bunu özellikle ve özellikle söylemiştik konu anlatımında da değerli hocalarım. O zaman yapıştıralım gelsin artık. A B'yi adam bana beş vermiş. Yani yirmi beş geldi. A C'yi altı vermiş. otuz altı geldi. Artı iki çarpı beş çarpı altı çarpı kosinüs A dört bölü beş olarak bulmuş oldum. Buradan da altmış bir artı kırk sekizden yüz dokuz olarak bulunmuş oldu. Gayet kolay bir şekilde bulmuş olduk. dokuzuncu soruya bakıyoruz. Ne demiş dokuzuncu soruda? A artı B verilmiş. A, A'nın uzunluğu B'nin uzunluğu verilmiş. A çarpı B'nin iç çarpımı sorulmuş. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. A artı B verildiğine göre bunlar vektör tabi. Ee, üç virgül eksi kök üç olarak verilmiş. Her iki tarafın karesini alıyorum. A kare artı B kare e, artı iki A B. Ne geldi? üç, dokuz artı üçten on iki mi geldi? Aynen öyle, on iki gelmiş oldu. Ee, burada A çarpı B'yi iç çarpım sorduğu için de A'yı ve B'yi zaten direkt bakın çek-, çekmiş olduk. A'nın karesinden kök üçün karesi üç geldi. üçün karesi dokuz geldi. Artı iki çarpı A çarpı B eşittir on iki. Buradan da A çarpı B de sıfır olarak bulmuş olduk. Böyle gösterdik. Tamam. Geldim onuncu soruya. onuncu soru ne demiş bize? Ee, A, B artı C ve B ile C de dikmiş. A da iki C'ye eşit koşulunu sağlayan kosinüs A ile C arasındaki kosinüs açısı nedir diye bana sorulmuş. Şimdi burada formülize etmektense çizmek daha iyi olacak. Bakın. Şu A olsun. Şu B olsun.
Şu da C olsun. Ne demiş? A ile C arasındaki açı, açı kaç derecedir mi demiş. Aynen onu sormuş. Zaten bir de kimi vermiş? B C ile C B. Tamam, şurası dik. Şurasını dik olarak vermiş bana. E, şurası x'e iki x'miş. E, hayırlı uğurlu olsun bakın. Bu güzel bir soru oluş, oluşturmuş gerçekten de. E, kimde x'e iki x geliyordu hipotenüs? otuz altmış doksanda geliyordu. E, o zaman burası otuz derece. Burası da altmış derece. Zaten bana da bu kısmı soruyor idi. altmış derece olarak bulmuş olduk. on bir. on birinci soruda da sin on sekiz E bir, e, cos on sekiz E iki ve iç çarpım sorulmuş. E, güzel, ne güzel. Burada bir kere A çarpı B iç çarpımı bir yazacak olursam ben sin on sekiz çarpı E bir artı cos on sekiz çarpı E iki artı, pardon çarpı dedim, cos yetmiş iki çarpı E bir artı sin yetmiş iki çarpı E iki olarak yazdım. E, A çarpı B'yi yazarken de birinci ile birinciyi çarpıp topluyordum. İkinci ile de ikinciyi çarpıp topluyordum. Burada da şöyle geldi. Sinüs on sekiz. Zaten E bir, E ikiler birim vektörler. Sin on sekiz cos yetmiş iki artı cos on sekiz sin yetmiş iki. Toplam fark formülü. O zaman A çarpı B eşittir sinüsün on sekiz artı yetmiş iki olan haliydi. Sin cos cos sin. Buradan da sinüs doksanda bir olarak bulunmuş oldu. Geliyorum on ikinci soruma. A vektörü iki altı vektörün y eksi x eşittir sıfır doğrusu üzerindeki dik iz düşümü nedir diye e, sormuş. Burada şunu bir çizelim. Pardon, şunu biraz daha ortalı geçireyim. Şöylemesine. Şurası x, şurası y. E, elimizde A iki altı var. Yani şöyle bir şey var aslında. Bir de ne demiş? Y eşittir x'i doğrusu üzerindeki dik iz düşümünü sormuş. Hmm. Tamam, ikiye altıyı da şöyle bir göstermiş olayım.
Şurası iki, şurası altı, şurası A. Dik iz düşümünü sormuş. O zaman şöyle bir şey e, bir yapalım mı? Şurası O, O noktası olsun, sıfır noktası olsun. Şöyle burayı da göstereyim. Ee, şu dik iz düşüm dediği için buraya göre şuraya diki yapıştırayım şöylemesine bir. Burası da y eşittir x doğrusu ya da y eksi x sıfır aynı şey. Ee, burada şöyle bir şey yapmak istiyorum bir hocalarım bakın. Şunu şuradan bir yolluyorum buraya doğru. Buraya da şöyle uzatayım biraz daha. Ee, bura bir dursun. Şimdi O A H dik üçgeni oluştu değil mi burada? Görüyorsunuz zaten dik üçgenin oluştuğunu. Şimdi O H uzunluğunu o zaman bir bulmuş olalım. ikinin karesi, bakın şurası iki. E şurası altı olduğunu zaten görüyorum. ikinin karesi altı, altının, altının karesinin karekökü. O zaman şurası iki olduğuna göre, şurası altı olduğuna göre şurası iki kök on geldi. Bunda sıkıntı yok. Ee, peki O A uzunluğunu iki kök on bulduğumuza göre, A noktası da ikiye altı olduğuna göre o zaman götürüp bunu y eksi x eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığını bulacağım değil mi şimdi de? Bakın bu da kaliteli bir soru olmuş. Ee, nasıl yazayım onu? Şöyle A H diyeyim. H da şura olsun. A H eşittir. Nasıl yazıyorum bunu? Götürüp yerine koyuyordum. Y eksi x de yerine koyacağız bakın. Y eksi x eşittir sıfır doğrusunda. O zaman altı eksi iki bölü kök içinde x'in karesi artı, yani x'in ve y'nin katsayılarını aldım. bir artı bir. Buradan da dört bölü kök iki geldi. O da iki kök iki olarak bulmuş olduk. E, O H da tamam. Artık A H'ı e, pardon A H da tamam. Artık O H'ı bulabilirim. O H'ı nasıl buluyorum? E, dik üçgen Pisagor. Pisagor'u şurada uyguluyorum. E, Pisagor uygulayacağıma göre hemen şunu yapıyorum. iki kök onun karesi eşittir iki kök ikinin karesi artı O H'ın karesi şeklinde yazdım. Buradan da işlemleri yaptığımda gene siz de hesaplayın hocalarım. dört kök iki olarak bulmuş oldum. kırk sekiz, on altı, otuz iki doğru. Bu şekilde bulmuş olduk. Gerçekten kaliteli bir soru olmuş. Ee, belki Ö A B T'de çıkma ihtimali olur diye düşünüyorum bu tarz sorunun.
Geldim on üçüncü soruya. on üçüncü soruda da gene zaten bunun benzerini az önce yapmıştık. Toplamını yapmıştık. Şimdi de farkını sormuş. Gene değişen bir şey yok. on üçüncü soruda da hocalarım yapacağımız şey her iki tarafın karesini almak olacak. Ee, ona dikkat edeceğiz. Onun dışında dediğim gibi ekstra bir şey yok. O zaman U eksi V zaten on üç kök on üç verilmiş bana. Şöyle kök on üç olarak vermiş. Her iki tarafın karesini aldığımda U'nun karesi artı V'nin karesi eksi iki çarpı U çarpı V eşittir on üç. Buradan U çarpı V'nin iç çarpımını bulduk. Ee, U ve V de üç ve dört olarak verilmiş. Götürüp yerine koyduğumuzda şurası dokuz, burası da on altı yapıyor zaten. Ee, götürüp U çarpı V'yi yazdığımızda kaç geliyor? on altı, yirmi beş, on iki, altı mı geldi? Aynen. E, o zaman artık kosinüsünü de bulabilirim. İç çarpımda bunu yapıyorduk. Kosinüs alfa eşittir U çarpı V, yani altı bölü e, diğerine geliyor. Kök üç, üç, dokuz, üç geliyor. üç kere dörtten on iki geliyor. Buradan da bir bölü iki. Buradan da alfa e, altmış derece bulunmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz. Değerli hocalarım, on dördüncü de on dördüncü soru da aynı şekilde çözülecek. Hemen onda on dördü de aynı şekilde çözüyoruz. Bakın bunlar iç çarpım. İç çarpım olduğu için burada ayrıca açtığımızda e, kosinüsünü almanıza gerek kalmayacak değerli hocalarım. Çünkü iç çarpımını bakın burada yapıyoruz. Hani demiştik ya, sekizinci soruya bakacak olursanız sekizinci soruda e, kosinüs A sonra her iki tarafın karesini almıştık. Karesini aldığımızda orada bakın iç çarpım sormadığı için kosinüs alfayı haliyle yazmış olduk orada. Ama burada iç çarpım olacağı için kosinüslerini yazmamıza herhangi bir gerek e, kısım olmayacak. O zaman on dördüncü soruyu da gene aynı şekilde yapmış olalım. Yani on dördüncü soruda ne demiş bana? E, U eksi V üç kök iki olarak verilmiş. üç kök iki şöyle yazayım da gene U eksi V diye. Karesini aldım. U'nun karesi artı V'nin karesi e, artı eksi dedim. iki U çarpı V olarak yazdım. Bu da eşittir on sekiz. üç kök ikinin karesi. Buradan gene U çarpı V'yi çektiğimde hocalarım kırk üç bölü iki geldi. Ve sonra da e, kimi sormuş? U artı V'yi sormuş. Bildiğiniz U artı V'nin e, bunu sormuş nedir diye. Sonra da her iki tarafın karesini aldığımız zaman zaten olayımız bitiyor. Yani U'nun karesi artı V'nin karesi, şöyle yapalım.
Artı iki U çarpı V eşittir soru işaretinin karesi olsun. Böyle göstermiş olalım. Ee, kaç geliyor? otuz altı artı yirmi beş artı iki çarpı kırk üç bölü iki eşittir x kare. Şu ikiler gitsin. Buradan da kök yüz dört gelsin. O da kaç yapıyor ki? dört, iki, sanki iki kök yirmi altı mı ne geldi? Bu şekilde gösterebiliyoruz. on beş ve on altıncı soruyu şeklin üzerinden sanki gidersek daha rahat, daha e, temiz bulacakmışız gibi geldi. Şöyle bir döneyim şekle. on beş. A B C dörtgeninde A D, A C ve A D, D C neyse e, ne demiş? on iki birim olarak verilmiş bana burada. Şimdi A C'yi bulabilirim değil mi? Şöyle bir uzatayım burayı. beş, on iki, on üç. Bu şekilde buldum. Ee, A D'yi de üzerine dağıtırsak eğer A D çarpı şurayı yazıyorum. A D e, çarpı bunu nasıl yazsam acaba daha daha güzel olur diye şöyle düşünüyorum da. E, A B artı B C'yi artık nasıl olsa A D artı e, A B artı B C. Heh. A B artı B C'yi de A C olarak yazayım. Süper. Öyle yazayım daha güzel olsun. O zaman ben aslında şurayı bakın şöyle yazıyorum. A D çarpı A C diye yazıyorum. Olur mu? Gayet bence güzel olur. E, A D ile A C'yi artık e, bu iç çarpım olduğu için e, burada da şunu gösterebilirim. E, tabi burada bir de alfasını da bulmamız lazım. Çünkü skaler çarpımın eşitini sormuş bize. E, kaçtır diye. Şimdi beş, on iki, on üçe göre iş yapıyorsam şuraya da bir alfa diyeyim. Kosinüs alfayı bir bulayım. Kosinüs alfa ne geldi? Komşu hipotenüsten on iki bölü on üç geldi. A D çarpı A C aynı zamanda da şöyle yazabilirim. A D çarpı A C eşittir A D ile A C'nin çarpı kosinüs alfa. Ya aslında hani şurada yazdım hocalarım. Şöyle göstereyim de. Pardon, burada değildi, şu aşağıdaydı. Ee, şurada yazdığım olay var ya o. Yani kosinüsünü bulmuştuk ya. Bir türlü bulamadım.
Kosinüsünü bulduğumuz kısım soru vardı ya. Ha, şu. Bakın. Aslında bunu uyguladım. Kosinüs alfayı çektim burada. Ee, ki her şeyini artık bulabilelim. Yani A D çarpı A C'yi burada bulabilelim. E, o zaman yapıştıralım, bitsin olay. E, A D çarpı A C iç çarpımı neye eşit? A D on iki, A C on üç, bir de çarpı kosinüs alfası vardı. Kosinüs alfası da on iki bölü on üçtü. on üçler gitti. on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört olarak cevabımızı bulmuş olduk. Gayet güzel bir gene soru gelmiş. Ve son sorumuza bakalım. Burada da neyi sormuş? A D dört üç verilmiş. Tamam, şuraya otomatikman beşi bir yapıştıralım. En zor kısımdı değil mi? Ee, E B iki tamam. O zaman gene en zor kısmı yapıştırayım. Şuraya da bir dördü yapayım. D E çarpı E B skaler çarpımı. D E çarpı E B. Tamam. Yani kırmızıyla şuranın iç çarpımını bize sormuş burada. Nedir diye. Burada hemen şuraya bir alfa demek istiyorum. Çünkü biraz önceki yönteme göre yapacağım gene. E şurası da yüz seksen eksi alfa olarak yazabilirim. E, o zaman gene aynı şekilde değerli hocalarım D E pardon D E çarpı E B eşittir uzunluğu D E'nin uzunluğu çarpı E B'nin uzunluğu çarpı kim? Açısı. Yani kosinüs yüz seksen eksi alfa olarak yazdım. Bu eşittir beş çarpı iki çarpı e, kosinüs yüz seksen eksi alfa eksi kosinüs alfa diye çıktı. Kosinüs alfa ne? Kos alfa da komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş. Buradan da beş çarpı iki çarpı eksi üç bölü beş ya da üç bölü beş. Burada şey arıyoruz çünkü vektör ters yönlü oluyor eksi olunca da. Buradan da beşler gitti. üç kere ikiden altı olarak bulmuş olduk. Şöyle. Eksi altı olarak bulmuş olduk. Evet değerli hocalarım, bu dersimizde bu şekilde sorularımızı çözdük. Ee, diğer bir iki ders daha soru çözümü yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.